Mehmet Şef hangi yarışmacıya çok kızdı ve derhal kulise git, çık buradan diyerek bağırdı? MasterChef'te olaylı pazartesi günü. İlk başta Beyza'nın anlattıkları, sonra yaşanan bu olaylar MasterChef'e damgasını vurdu. Bakın Mehmet Şef'in kovduğu yarışmacı kimmiş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te pazartesi günleri takım kaptanlığı oyunu oynanıyor. Ve yarışmacılar için bu kaptanlık oyunu çok önemli. Neden diyecek olursanız bazen potaya kimin gideceğine karar veren onlar. İlk oyunda yani ilk kaybettiklerinde dokunulmaz olan onlar. O yüzden yarışmacılar kaptan olabilmek için her şeylerini veriyorlar. İşte bu kadar da gergin bir oyun olunca maalesef bazen kavgalar da çıkabiliyor. İlk başta Beyza gördüğü şiddeti anlattıktan sonra herkes çok üzülmüştü. Ondan sonra yemeklerin tadımına geçildiği zaman Mehmet Şef bir yarışmacıya derhal buradan git, hemen kulise dön, gözüm görmesin seni diyerek bağırdı. Bu yüzden ortalık bir anlığına buz kesti ve gerçekten tüm yarışmacılar oldukça fazla korktu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te Mehmet Şef'in kovduğu yarışmacı bence Semih oldu. Çünkü bildiğimiz gibi bir, bir buçuk ay önce de Semih böyle bir olay yapmıştı. Ve Mehmet Şef sen kim olduğunu zannediyorsun? Bana nasıl sosu fırlatırsın diyerek Semih'i öyle bir azarlamıştı ki Semih ondan sonra MasterChef bırakmaya bile düşünmüştü. Bu yüzden bence yine böyle bir hata yaptı ve Mehmet Şef artık kovdu. Çünkü ilk ilk hatalarında yarışmacılara bu kadar kötü davranmıyor. Fakat üst üste yaptıkları zaman çıldırıyor. Bence bu yüzden Mehmet Şef Semih'i kovduğunu düşünüyorum. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.